Musa Aleyhisselam gider, bulut gider, Musa Aleyhisselam gider. Bir bakar ki dağın eteğinde, yamaçta bir adam efendim boyuna çiftçilik yapıyor veya işte orada meşgul oluyor. Adamın tarlasına yağmur yağar, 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 yağar. Sadece o tarlaya. Bulut gider. Tarla sulanır. Adam da kenara çekilir. Secdeye kapanır. Allah'ım sana şükürler olsun. Verdiğin nimetlerine de kenara çekilir. Azık torbasını açar, yemeye başlar. Musa Aleyhisselam yanına gelir. Der ki adama, sen kimsin? Ben Allah'ın falan kuluyum. Der ki, ben garip bir şey gördüm. Ne gördüm? Şu bulut var ya der, sadece senin tarlaya geldi, su bıraktı gitti. Yağmur bıraktı gitti. Sen nasıl bir adamsın? Ne yaparsın da bu bulut sadece senin tarlaya yağmur bıraktı? Çünkü gayipten bir ses duydum ben. O da meleğin sesiydi. Buluta emretti, falanın tarlasına yağdır diye. Buhari'de geçiyor, Müslüm'e de geçiyor bu hadis-i şerif. Hadis bu hadis. Diyor ki adam, vallahi ben Allah'ın aciz bir kuluyum. Ama babam bana bir şey öğretti. Ben ömrüm boyunca hep onu tatbik ettim. Onun için diyor hep artar benim buğdaylarım, hiç eksilmez. Ben hiç daha diyor buğdayımın olmadığı, ekinimin olmadığı veya helak olduğu bir zaman görmedim. Ne yaparsın sen diyor. Ben kaldırdığımın üçte birini efendim hemen tohum olarak ayırırım. Üçte birini fakir fukaraya dağıtırım. Üçte birini de gelenim gidenim işte efendim eşim, dostum, kendimle, çoluğumla, çocuğumla bir senelik boyunca yerim. Ben başka bir şey yapmam diyor. Ha sen hemen diyor kaldırdığın üçte birini vereyim mi? Evet. Peki diyor her sene artar mı? El cevap her sene artar. Geçen sene diyor 10 ton verdiyse Allah bu sene diyor bana 11 ton veriyor. 12 ton veriyor. Tarlam hep aynı diyor. Çünkü ben diyor hep üçte birini dağıtırım. E peki kardeşim, şimdi Allahu Teala onda bir ver diyor, adam vermiyor. 40'ta bir ver diyor, vermiyor. İşte yarım yamalak bir şeyler veriyor. Bir sene köyün ismini söylemeyeceğim. Bir köye bizi yağmur duasına çağırdılar. Şöyle köyün muhtarını çağırdım. Dedim ki doğruyu söyle. Köyünüzde Allah aşkına zekat verir misiniz, vermez misiniz? Hayır hocam dedi. İşte Kur'an kursları falan gelirse, camiler falan gelirse birkaç avayı, birkaç teneke bilmem işte onlar deriz. Öyle şeyler hesap etmeyiz dedi. Zekat hani onda bir falan. Belki çok veririz, belki az veririz. Ha, tamam alacağım ben aldım dedim. Çıktım, cemaate dedim ki, cemaat-i Müslüman, sizden bir söz istiyorum. Ben yağmur duasını muhakkak yapacağım. Ben çok aciz, günahkar bir hocayım. Ama burada hep beraber tövbe edeceğiz. Yalnız bir söz istiyorum. Buyur hocam dediler. Hep beraber bu sene onda bir muhakkak öşürünüzü vereceğinizi Allah'a söz verin. Ama gönülden söz verin.
Ben de ondan sonra dua edeceğim. Tamam hocam, söz dediler. Onda bir hemen kaldırınca ayıracağız. Ben acizim işte, tekrar söylüyorum. Ben de elimi kaldırdım. İçimden dedim ki Allah bunlar sana söz verdi. Ben değil, ben yapmıyorum. Onların bu sözüne hürmeten Allah'ım ne olur beni dedim mahcup etme. Bunları da mahcup etme. Yağmuru ver. Allah sizi inandır. Rabbim daha 10 dakika geçmedi. Öyle bir yağmur başladı ki şahidim Musa hocam var, Halil hocam var. Üçümüz beraberdik. Bir yağmur, bir yağmur. Arkasından şu fıkrayı anlattım. Yağmur bitti, yağmur yağıyor, bizim dua bitti. Efendim yemek yiyoruz, yemek yapmışlar. Bakın cemaat dedim. Laz, Temel denize girmiş balık tutmaya. Efendim Dursun'la ikisi beraber balıkları tutmuşlar. Teknede dönüp gelirlerken fırtına başlamış. Fırtına arttıkça arttıkça bakmışlar iş kötü. Temel başlamış. Allah'ım kurtarırsan ha bu balıkların onda birini vereceğim. Arkasından Allah'ım 5'te birini vereceğim. Allah'ım 3'te birini vereceğim. Allah'ım yarısını vereceğim falan deyince Dursun demiş ki ulan Temel balıklar gidiyor lan. Tuttuğumuz balıkların yarısını verin. Yavaşça kulağına eğilmiş. Ulan Temel duymasın Dursun. Karaya çıksam birini bile vermeyeceğim. Kandırıyorum demiş. Ben de bu fıkrayı anlattım. Cemaat-i Müslümi biz Türk insanı olarak başımız dara geldi mi vaat ederiz değil mi? Koyun keseceğim. Oğlan verirse koyun keseceğim. İnek keseceğim. Şurayı vereceğim, burayı vereceğim. Bak dedim, şimdi Allah yağmuru verdi. Eğer gelecek sene bu zekatı vermezseniz vallahi Allah size zırnık vermez. Bak haberiniz olsun. Şimdi hala görüşürüz. Bu kardeşlerimiz bilirler. Efendim sürekli de çağırırlar. Allah razı olsun. Hocam Allah senden razı olsun. Elhamdülillah halkın çoğu artık veriyor dediler. Ha. Siz verirseniz Allah da size de bize de verir. Cömert olacağız. Cimri olmayacağız. Allah yolunda harcayacağız. Bir başka özelliğimiz, kesiyorum. Bir saatte bitirin dediniz. Efendim, devam mı? Bir 10 dakika daha konuşayım o zaman madem öyle. Efendim bir başka özelliğimiz sahabe-i kiram ve Resulullah'ın en büyük özelliğini biliyor musunuz? Allahu Teala'nın emirlerini ölüm pahasına da olsa uygulamaları, haramlarına da ölüm pahasına olsa da asla ve kat'a el sürmemeleri. Peygamberi öyle severlerdi, öyle severlerdi ki bir meselede eğer Allah Resulü onaylamıyorsa asla onlar da yapmazlar. Bir örnek verelim. Sahabeden bir tanesi hanımı ölmüş, ikinci hanım almış.
Birinci hanımından 4 çocuğu, ikinci hanımından da bir çocuğu varmış. Bir de hurma bahçesi varmış adamın. Demiş ki hanımına, bak ben yaşlanıyorum. Öbür çocuklar büyüdüler. Onları evlendirdim. Evet, bu demiş daha küçük. Şu demiş hurma bahçesini ben demiş bu çocuğuma vereceğim. Hanımlar beni dinliyor mu? Hanımlar da var mı? Onlar da duysunlar bak. O sahabiye hanım ne demiş biliyor musunuz? Biz olsak, bizim hanımlar olsa ne der? Aman efendim, pek iyi düşünmüşsün. Hay Allah razı olsun senden. Aman efendim, ne iyi düşündün öyle ya. Benim daha çocuk küçük, onlar zaten evlenmiş, başını kurtarmış. Benim oğlana ver de oh, hemen benim olsun. Değil mi? Öyle derler. Öyle dememiş bu hanım. Onlar vahiy eğitiminden geçtiler ya, peygamber eğitiminden geçtiler ya. Yine Buhari'de anlatılıyor bu olay. Diyor ki vallahi bunu peygamber onaylamazsa kesinlikle o hurma bahçesinin bir tek hurmasını bile alıp yemem diyor. Bunu gideceğiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e onaylatacağız. O kabul edecek, tasdik edecek ondan sonra. Adam diyor ki iyi peki hadi gidelim hanım diyor. Beraberce varıyorlar. Resulullah Efendimiz'e meseleyi anlatıyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Adamcağız, senin diyor bu hurma bahçenden başka diğer evlatlarına da o kadar verecek kadar veya onlara da az buçuk kalacak kadar malın var mı yok mu? Hayır efendim diyor. Benim sadece bir tek hurma bahçem var. Onu da diyor bu küçük oğluma vereceğim. Bir tek diyor hurma bahçem var. Onu da bu oğluma vereceğim. Resulullah Efendimiz bir daha soruyor. Geride oğlun bu hanımın çocuğuna bırakacağından başka onlara da az da olsa bir malın kalıyor mu? Hayır efendim kalmıyor. Sadece bu oluyor. O zaman diyor ki Resulullah, adil olmayan bir meseleyi nasıl gelip de bana onaylatmak istersiniz? Hemen ayet nazil oluyor. Efe hukmel cahiliyeti yebğûn. Cahiliye adetlerine mi dönmek istiyorsunuz? Hani cahiliyede ne yapıyorlardı? Kızlara vermiyorlardı. Oğlanlara verip geçiyorlardı. İşte efendim güçlü olanlar çok alıyordu, zayıf olanlar az alıyordu. Ha yok. Hanım diyor ki, vallahi Resulullah onaylamadı. Ben bu hurma bahçesinden bir ağaç bile istemem. Ölünce efendim ne kadar hissesine düşüyorsa benim oğluma da o kadar olur. Çünkü Razzak-ı alem olan Allah istediğini kulillahümme Malikel mülk. Tu'til mülke men teşâ ve tu'azzu men teşâ ve tudillu men teşâ biyedikel hayr. Allah mülkün sahibidir. Dilediğine verir, dilediğini aziz kılar, dilediğinden alır, dilediğini zelil kılar. Bütün her şeyin hayrın sahibi Allah'ın elindedir diyor. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'imiz kadına diyor ki, vallahi sen cennet hatunlarındansın. Çünkü Allah'ın emirlerine uyuyor ya. Peki şimdiki miras taksimlerinde ne oluyor? Kanun çeksin günahını. Ne yapacağım canım? Ben işte şöyle yaparım, böyle ederim. Bu özelliklerimizi unutmayalım. Bir özellik daha söylüyorum, bitiriyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashabı her nerede olursa olsun Allah ile beraber olurlar. Allah'ı zikrederler. Allahu Teala'yı fikrederler. Allah'ı anarlar. Allah ile beraber olurlar. Ve hu ma'akum eynemâ kuntum. Nerede olursanız olun o Allah sizinle beraberdir diyor mu? Diyor. O zaman fezkurûnî ezkurkum veşkurûnî ve lâ tekfurûn. Beni anın ki ben de sizi anayım. Beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Bana şükredin ki küfran nimette bulunmayın ki ben de size ne yapayım diyor Allah? Artırayım. Sahabe-i kiram Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bağlılığı, Allah'a olan bağlılığında öyle üst seviyede, öyle zirve seviyedeydiler ki muhterem kardeşlerim, Hubbullah, hubbu Rasul, yani Allah sevgisi, Allah'ın Resulüne olan bağlılık o kadar ileriydi ki iki örnekle bitiriyorum sahabeden. Birisi Bilal-i Habeşi radıyallahu anh. Birisi Habbab bin Eret radıyallahu anh. Birisi Amr-ül Füheyre. Bunlar Mekke döneminde işkencede o kadar büyük eziyetler çekmişler ki Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün Habbab bin Eret radıyallahu anh oturmuşlar Medine'de yemek yerlerken diyor ki ey Habbab, şu diyor Mekke dönemindeki diyor işkencelerini diyor bize bir diyor kısaca bir anlatsan da o günleri bir hatırlasak. Habbab bin Eret sırtını açıyor, sırtının o gömleğini de sıyırıyor ve sahabeye dönüveriyor. Hazreti Ömer ve sahabeler donup kalıyorlar. Niye mi? Sırtında tam yumruk girecek kadar 8-10 tane yara deliği var.
8-10 tane yara deliği, yangın deliği. Onun köleymiş Habbab bin Eret, efendisi demirciymiş, iman etti diye, Allah'a inandı diye, Müslüman oldu diye her gün kor ateşlere sırtını yatırır, sırtındaki deriler erir, yağları akar, ateş söner, ondan sonra kaldırılmış. Habbab bin Eret'e diyor ki Hazreti Ömer ağlayarak, "A benim kardeşim, demek sen bu hallere geldin, imanından yine dönmedin öyle mi? Vallahi bin canım olsaydı, birini de böyle alsalardı, bir dediğim Allah, inandığım Allah'a canımı verip kesinlikle dinimden dönmezdim" diyor. Allah'a inanç meselesinde, Allah'ı zikir meselesinde, Allah'a bağlılık meselesinde böyleydiler. Bir tanesinde Zeyd ibn Desine, Mekkeli müşrikler esir aldılar. Ben kısa kesiyorum. Zeyd ibn Desine esir aldılar. Bir hafta boyunca güneşin altında, kızgın güneşin altında aç, susuz beklettiler. Sahabeden birinin çocuğu kim o? Onu da söyleyeyim. Velid İbni Mughire'nin oğlu, küçük oğlu. Velid İbni Mughire'nin küçük oğlu. Çocukmuş, Zeyd İbni Desine'nin yanına geliyormuş. Efendim böyle 6-7 yaşlarında. Zeyd İbni Desine ile muhabbet ediyor. Zeyd İbni Desine ona oradan bir tane üzüm salkımı veriyormuş. Çocuk da gidip onu yiyormuş. Eve varınca annesi nereden geldin? İşte dışarıda gezdim, tozdum, söylemiyormuş. Bana kızarlar diye. Çünkü o esir ya. Bir gün annesini bakmış, elinde üzüm salkımının hani o yenmiş şeyi var ya, sapı var ya, onu görüvermiş. O elindekine demiş ki anne üzüm salkımı, sapı. E demiş sen onu nereden buldun? Hani demiş şu esir var ya, işte onun yanına gittiydim, o bana üzüm verdi. Allah Allah. Akşam üzeri Velid bin Mughire gelmiş. Hanım demiş ki ya bizim oğlan gitmiş esirin yanındayken esir ona üzüm vermiş. Siz demiş esirleri demiş üzümle mi beslersiniz? Biz demiş üzüm bulamazken bu mevsimde siz demiş gitmişsiniz efendim esire üzüm veriyorsunuz. Velid bin Mughire demiş ki ya kim buldu da krallar bulamaz ki bu mevsimde biz onu demiş bulsak. E demiş bak oğlan böyle diyor. O zaman Velid bin Mughire demiş ki seslenme bakalım, yarın bir dahaki sizin yanına ben bir geriden demiş kontrol edeyim.
Hakikaten geriden bakmış, yine çocuk gitmiş, onunla muhabbet etmiş. Demiş bana dünkü verdiğin üzümden verecek misin? Vereceğim demiş. Vermiş, çocuk yine gidince Velid bin Muğire hemen koşarak Zeyd bin Desinne'nin yanına gelmiş. Demiş sen üzümü nereden buluyorsun? Demiş ki o üzümü yaratan veriyor bana. O üzümü yaratan kim? Benim inandığım Allah. Hadi demiş canım oradan. Ben demiş sen sihir yapıp büyü yapıyorsun, çocuğumu etkilemeye çalışıyorsun. Hey demiş ya. İnanmadıktan sonra sana demiş sihir büyü ne yapar? Hidayet gelmedikten sonra ama demiş siz beni burada değil bir hafta günlerce tutsanız ben demiş asla inandığım Rabbimden dönecek değilim. Uzatmayalım. Tam Zeyd ibn Desine'yi idam edecekler. Zeyd ibn Desine'ye diyorlar ki namaz, ne istersin? 2 rekat namaz kılmak isterim diyor. Peki hadi kıl bakalım diyorlar. Hemen namaz hızlıca kılıp bitiriyor. Diyorlar ki sen nasıl bir adamsın ya? İdama gidecek bir adam namazını biraz uzatır. İdamı biraz daha geciktirir. Vallahi ben namaz kılmayı öyle severim, öyle severim ki sabahlara kadar namaz kılsam bıkmam. Ama korktu da namazını uzattı demesinler diye namazını kısa kestim. Peki diyorlar, sana bir soru.